Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES'te Cemal'in eline vermeyi oynayacağım. Hemen hızlıca maça başladık.
Nereye? 8'lere PES mi geldi?
Futbol hakkında hiçbir bilgim yok. Evet, bana şu andan itibaren gay diyebilirsiniz ama cidden harbiden hiçbir ilgim alakam yok.
Ay. Dakika bir gol geliyordu.
Yorumda sadece bir arkadaş sayesinde PES vs gelir mi hocam yazmış. Attım.
Bu arada Hüseyin elini vereceğim bugün. Her zamanki gibi.
Sen bana zaten verirsin de ben yani neredeyse. Bu arada videodan önce
Hüseyin çünkü alakası yok. Gay çünkü.
ne alakası var ya?
Kanka futbolla alakası olmayan gaydir yani.
Alakası yok kardeşim.
Bunu herkes
Oku.
Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam.
Ümidi gibi sevince. Hani gol attığım zaman giderken.
<laughs> Vur. Ananı ya.
Aha.
Bu arada arkadaşlar joystick'ten oynuyorum. Joystick mi? Pardon. Şey, konsol. Hayır. Tut onu. At ileri. At oğlum, dik. İngilizce'deki olan dik değil he. Beyler pasta oynayın.
Ha?
Helal. Ya sen oraya nasıl geldin? Sen oraya niye atıyorsun ya?
Ya orada niye geri pas atarsın ki kardeşim?
Oğlum ben geriye pas atmıyorum. Bunlar kendi aralarında pas atıyor. Ben A tuşuna basıyorum. Bunlar kendi aralarında pas atıyor. Onu da nasıl yiyorum?
Alex. Suako. Daha inmedi ve çıktı aldı topu.
Ananı.
Abubakar pasını ver.
Ya benim kaleci ne yapıyor?
Tamam.
Geri zekalı. Zaten top benden, niye hala almıyor?
Bak uzaklaşsana topu geri zekalı.
Ya anasını avradı. Oğlum benden top.
Oğlum sen rezilsin. Sen rezilsin. Ne yazacağım başta 10 tane gol mü yedim yazacağım.
Öyle yazacağım.
<laughs> Cemal bugün beni sikti. Başlık bu olmalı.
<laughs>
Diyor Abubakar gidiyor. Abubakar bir gol daha mı? Oh!
Ne? Ne? Ben bu videoyu yayınlamayacağım ya.
Olsun.
Oğlum dakika daha 28 lan.
Dakika daha 28 var harbiden. Bu maç herhalde 20 tane atacağım sana. Şey yazmış parantez içerisinde kendi kalemle gol attım ben.
<laughs> Dur oğlum, güldürme. Oğlum o topu benden alamazsın amına. Benden hızlı nasıl koşuyorsun ya?
Alırım. Baskı yapıyorum. Şimdi Abubakar. Burada Abubakar. Oynadı şimdi.
Oğlum ben full kayıyorum.
Oh shit. Ceza direkt. Baby.
Ya onu da tut.
Ama var ya kaleci senin dünyanın en iyi kalecilerinden bir tanesi, haberin olsun. Oğlum iki tane kendi kalene gol atmışsın lan.
Ya siktir git, öyle kaleci mi olur amına koyayım ya?
Bir tane kendi kalene gol atmışsın hayır.
Aa Cemal gol. Oğlum yerler değişti. Ben ne yapıyorum ya?
Sen sağa doğru vuracaksın ha. Sola değilsin.
Bilgisayardan oynadığım ilk futbol oyunu ya. Futbol oyunu hiç sevmiyorum ya.
Gaysin.
Alakası yok.
Bayrağı LGBT bayrağını koyuyorum bunu.
Oh, oh, ananı bacını.
Ama
Ya lan oğlum onu nasıl lan oğlum şut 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 atacaktan sadece ananı bacını kadın.
aa devam ediyor. Lan! Onunuz Bakar'ın vuruşu gördün mü?
0-8
Dönerek kafayla vurdu onu. 8 mi? Oğlum 8.
8-0 9-0.
Beşiktaşlıların kabusu biliyor musun sen?
Ben bilmiyorum Cemal, benim futbolla alakam yok.
O mevzuyu biliyor musun? İşte intikamı aldım arkadaşlar, rahat olun.
8.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar 8 tane
Sikeyim Sonic oyunlar amına koyayım ya. Ben böyle oyun mekanını sikeyim ya.
Ağlama hadi oyna.
Ama oğlum şu an en popüler oyun.
Bak mesela ben orada ya oğlum.
Oha.
Lan hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey yapmadım.
Oğlum orada öyle kayılır mı hayvan herif?
Hiçbir şey yapmadım. Kırmızı kart.
Kırmızı kart. Hiçbir şey yapmadın geri zekalı. Ayağımı siktin orada bak. Bak pozisyona bakar mısın? Geçme bir. Bak bak bak. Bak.
<laughs> Sen kendini yere atmışsın.
Ya.
Kendini yere atmışsın.
Hayır öyle bir şey yok.
Oyun dondu. Cemal, lan ne oluyor, ne oluyor?
Ama sen internetini sokayım yani.
Oyundan attı.
Yeni ilk maç seni soktum. Bir bayan atıyorum.
Ne yap? Ne?
Bunda herhalde sana bir 10 tane 10 tane atarım sana. Oy. Oo.
<laughs> Hadi oğlum.
Aha.
Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi. Ama o direği vurmak da yani bir başarı Cemal. O direği vurmak da bir başarı ama.
<laughs>
O direği vurmak da bir başarı ama.
Ara sana göre tarihin iyi oyuncusu kim?
Ben.
Tamam kardeşim.
Lan bir şut denedi ona bana çarptı.
Sadece bir tane gol istiyorum ya. Sadece bir tane.
Lan.
Gol, gol lütfen.
Ay! Atıyordum.
Senin kaleciye bak, benim kaleciye bak.
Kaybı
Senin kaleciye bak, benim kaleciye bak. Vallahi ben bu kaleciyi değiştirmek istiyorum ben ya. Atamıyoruz mu şunu oyundan?
Alakası yok.
Şunu oyundan atalım, ben girmek istiyorum kaleci olarak ya.
Oğlum ayıp ederim terse geliyor. Mesela şöyle pas veren bir sen nasıl gol atacaksın?
Ya elim alışmış, bilmiyorum ki.
Orta açsan var en azından bir gol atma şansın.
Benim adamlar bak al, ben tek kişiyim. O gol mesela. Ya benim adama baksana, benim adama baksana. <laughs> Lan maç mı bitti?
Hayırlı soktum çıkardım şeyini. Ve böylelikle her oyunda olduğu gibi yine bu oyunda da soktum şeyini artık bıktım arkadaşlar. Hüseyin doymadı yemelere. Üçüncü oyundayız.
Atma, atma. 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 Bırak. Ananı sikeyim, ananı bacını sikeyim.
Ay!
Hiçbir şey yok ya.
Tamam.
Onu da atayım ya. Onu da atayım ya.
Ay!
Onu da lütfen atayım ya.
Yorumlar şey yazarlar. Hüseyin abi sen üzülme, sen bizim gönlümüzün şampiyonu.
Tamam kardeşim.
Yönet. Kaldır. Kaldır.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Bye bye. Daha da yüklemem.